Arkadaşlar merhabalar. Bugün kefir nasıl üretilir, nasıl yapılır, organik kefir, onu anlatmaya çalışacağım. Ben uzun zamandır bunu yapıyorum zaten. Mayasını ayırıyorum. Tek maya isteyen arkadaşlarıma veriyorum falan. Ama nasıl yapıldığını bir de buradan paylaşayım istedim. Çünkü verdiğim arkadaşlar çoğu zaman yanlış yapıyorlar. Bu konuda bir bilgi videosu olsun istedim. Küçük bir tanıtım yapacağım şimdi. Kefir nedir, nasıl yapılır diye. Kefir mayasını bunun için atmıştım arkadaşlar. Ben sürekli bu döngüde bunu kullanıyorum. Bu kavanozu kullanıyorum. Sürekli yıkamanıza gerek yok. Kefir mayasına bu kadar süt kullandım ben ama isterseniz buraya kadar da 1 litre kullanabilirsiniz. 2 günü beklediği için bu biraz daha böyle bir yoğurt kıvamına gelmiş. Ne yapıyoruz? Bu mayamızı ayırıyoruz kefirden. Çünkü artık bu kefir haline geldi. Çeviriyoruz böyle. Aldık. Döküyoruz buradan. Bu şekilde yaparak bakın gördüğünüz gibi mayamız ortaya çıkmaya başladı. Kefiri süzüyoruz. Bu şekilde. Evet. Bu kefir mayasının birkaç gün önce bunun yarısından biraz daha fazlası kadarı vardı. Gördüğünüz miktara kadar yükseldi. Kes. İçine az bir şey daha su aldım ki kalanı giden almak için. Onu da getirdik. Buraya döküyoruz yine. Böylece mayayı kefirimizden ayırmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte kefir mayamız burada. Bu kefir mayasını tekrar alıyorum. Bu şekilde eski yerine hiçbir tanesini kaybetmemek üzere boşaltıyorum. İçini göster. Tamamdır. Kes. Şimdi ne yaptık? Normal kefir mayasını tekrar içine attık. Döngü girmesi için herhangi bir süt alıyorum bunu. Dolaptan çıkardım. Ne kadar yapmak istiyorsanız kefirinizi o kadar boşaltıyorsunuz. Benim için bu kadar yeterli olacaktır. Aldım, kapattım. Sonra bunu buraya getiriyorum. Temiz bir peçeteyi bunun üzerine yerleştirerek, hatta bir de böyle tahta bir kaşık koyarak yapıyorum ki tamamen kapatmayalım. Fermante olmasın. Yoksa bu bir kefirden ziyade kımız olur. <laughs> Ve bu da kefirimiz, gördüğünüz gibi içilmeye hazır pozisyonda kefirimiz. Ve sonra da arkadaşlar artan kefiri böyle ayırıyoruz. Hani çok fazla olursa belli bir zaman geçtikten sonra, çünkü kefirimiz iyice artmaya başlıyor, çoğalmaya başlıyor. Onu ayırmamız gerekiyor. Şunu da belirtmekte fayda var. Eğer kefiri Çok fazla biriktirirseniz o büyüyecektir içeride, canlı bir varlık çünkü kefir biliyorsunuz. İçeride çok fazla biriktirirseniz kefir olma zamanı daha da yakınlaşacak. Yani kefir mayası ne kadar çok olursa kefirin olma zamanı o kadar kısalır. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar ayırarak bunu devam edelim. Ve kefirin bir gün mayalanmasını bekleyelim. Bu şekilde bir kabın içerisine koyduğumuz zaman kefiri ve derin dondurucuya atıyoruz bunu. Derin dondurucuda yıllarca kalabilir, sorun değil. Diyelim ki ara vermek istediğiniz kefir yapmaya. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu kefir mayasını yine böyle bir kavanozun içerisine, içine az bir su koyacak şekilde atacaksınız. Diyelim ki bir hafta ya da 15 gün orada kalacak. Ve tekrar çıkarttıktan sonra kefir yapabilirsiniz. Diyelim bir tatile gideceksiniz. 2 ay yoksunuz, 3 ay yoksunuz gibi. O zaman böyle bir şeyin içine küçük bir kavanoza atıp oraya bırakın arkadaşlar. Ondan sonra döndükten sonra devam edersiniz. Bu kefir çoğaldıkça çoğalıyor ve mümkün olduğu kadar ayırın. Ben bunlardan her seferinde ayırıyorum. Arkadaşlarıma da veriyorum. Size de yapabilirsiniz. Umarım içerik faydalı olmuştur. Herhangi bir soracağınız soru olursa yine buralardan bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.